Hani bir koku duyup da gidersin ya geçmişe. İşte her gece saçlarınla çıkarım bu yolculuğa. İzlerim dudaklarının o çocukça büzüşmesini. Uzanır öperim usulca. Gölge gibi gezerim odada. Bakarım açılmış mı yüreğin, üşümüş mü ellerin. Örter geçerim salona. İki satır şiir karalarım aklımın köşe duvarlarına. Balkona bir sigara izmariti bırakır, yatarım sessizce yanına. İzlerim bazı geceler sabah olasıya. Bazı gecelerde söver dururum zamana. Saatlerin tik taklarını sustururum kafamın bir yerlerinde. Dalarım yatağımın manzarasına. Hayaller kurarım gizli, zamansız diyarlarda. Bu aklımı kurcalayan saatlerde daha bir sokulurum sıcağına, kokuna, koynuna, güzel yüzünün masal diyarlarına.